Evet, manolyamızı ağaçtan aldık. Şöyle gelir misin? Evet, şöyle yakın çekim yaparsan ne kadar güzel köklenmiş. Bunu bu sene Şubat, Mart ayında yapmıştık. Manolya biraz daha geç köklenme yapıyor ama iri. Kökleri çok iri oluyor. Açarken dikkat etmemiz gerekiyor. Köklere zarar vermeyelim. Şimdi bunu açtıktan sonra da çekim yaparız. Kapatabiliriz.